Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on bir model Renault Clio Symbol. Reha Bey aracımızın sahibi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha önceden otomatik araç kullanıyordun yanılmıyorsam.
Yok abi, bu benim ilk aracım.
Bu sizin ilk aracınız.
İlk aracım. Aldım, manuel aldım. Otomatiğe param yetmeyince manuel aldım. Bu sefer de ister istemez zorlamaya başladım. Yokuşta kalkamadım falan. Ondan sonra bu sistemi görünce dedim ben bunu bir deneyeyim. Dedim bu benim işimi daha kolaylaştıracak. Sonra internetten sizi buldum. Sizinle görüştüm. İşte bir günde geldik. Bakacağız.
Aracımıza akıllı debriyaj sistemimizi uyguladık. Sizinle bir on beş dakika aracımızı test edeceğiz. Sonrasında istediğiniz yere gidebileceksiniz özgürce.
Bakalım o zaman.
Hadi testimize geçelim.
Ha, nereye gidiyoruz?
Şimdi ileri gideceğiz. Birinci vitese atalım.
Frene gel, ayağım frende.
Frene basmasanız da olur. Basabilirsiniz de dururken. Araba zaten kendisi hareket ediyor gördüğümüz gibi. Gaza bastığımız gibi devam ediyoruz yola.
Hmm, yavaş.
Vites değiştireceğimiz zaman ayağımızı gaz pedalından kaldırıyoruz. Vitesi değiştiriyoruz. Tekrar gaza basıyoruz.
Şeyle işim yok o zaman. Frenle işim yok.
Frenli bir işimiz yok. Rahat mı?
Rahat şey. Ya şimdi ben dediğim gibi otomatik çok aradım. iki bin model araçlar vardı. O da yaşı büyüktü. Kilometresi de çoktu. Dedim manuel alayım. Bunu aldım. İkinci gün duran kamyon arkasına vurdum zaten. Adam sigara içmeye inmiş. Daha adam kapıdan inmeden ben arkadan vurdum. Bir de araba sıkıştırdı beni.
Evet.
Sonra ben bu arabayı satmaya karar verdim.
Satmaya karar verdiniz. Sonra?
Satmaya karar verdim. Ya sonra baktım bu arada araba fiyatları da aşağı indi tabii ki.
Aha.
Satamadım bu sefer. Fiyat teklif verenler oldu da üç yüz elli, üç yüz altmış verince ben de vazgeçtim satmaktan. Sonra geçen iş yerinde oturuyorduk. Biliyor şimdi bizim arkadaşlar var ya otomatik vites araba almak istediğinde bunun üzerine koy. Ya dedi bir sistem çıkmış. Arabayı dedi manueli otomatiğe çeviriyor. Dedim öyle bir şey olmaz ki. Nasıl oluyor? Sonra ofiste biraz araştırma yaptım. Dedim bu sistem nasıl olur? Sonra Ankara'da Murat abiyi buldum. Dedim bu Ankara'ya dedim bu aracı dedim götüremem. Çünkü ben daha yeni öğrendiğim için acem iş yeriyle ev arası iki buçuk kilometre.
Evet.
Anca evle iş yeri arasında gidip gelebiliyorum. Dedim gidemem, aradım ya dedi bizim İstanbul'da da şubemiz var. Sonra işte sizinle konuştuk. Sonra siz geldiniz. Dün aracı aldınız işte. Bugün de işte test sürüşüne çıktık. Vallahi şu an ilk defa kullandım ama otomatiğin keyfini veriyor desem en azından debriyaj yok. Bir de trafikte şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Şimdi araba yavaşladığı zaman hem debriyaja basayım, frene basayım mı diyene kadar ister istemez sıkıntı yaşıyorsun.
Evet. Şu an mesela biri atacağız. Trafikte durduk. Işıklarda durduk. Ayağımızı frenden kaldırmamızla beraber arabamız hareket ediyor zaten. Torklu bir araba.
Gerçekten trafikte zaten ışıkları beklerken ışıklar bir anda yeşile dönüyor ya, arabayı kaldırayım derken durmadan stop ediyorum. Bu sefer de ister istemez sıkıntı. Bir de arkadan kornaya basanlar oluyor.
Evet.
Daha çok panikletiyor. En azından şimdi bu sistem iyi olmuş. En azından ayağımı frenden çektim, araba gidiyor.
Evet.
Ya şimdi evde iş yeri arasında gidiyordun önceden.
Bir devre işi arası gidiyor.
Şimdi artık Ankara'ya bile gidersin ya abi.
Valla gerçekten giderim. Hatta şimdi giderken arabayı bile götürebilirim. Hiç E beşe çıkmadım ben. Ama gerçekten sistemi en azından debriyaj olmadığı için çok rahat bir konfor sağlıyor.
Ya özellikle yeni araç kullanmaya başlayanlar için e, ciddi bir konfor.
Acemiler için ya en azından şu şey, dur kalk dur kalk o yani stop ettirme olayı olmuyor ya, o çok güzel.
Evet.
Ben genellikle ışıklarda daha çok stop etmiyorum. Sembolde kavrama noktası biraz yukarıda bunun. Kavradım bırak dediğim anda araba stop ediyor.
Ya akıllı debriyajla artık stop etme sorunu tarih oldu.
Evet.
Çok rahat bir şekilde kullanabileceksin arabayı ya abi.
Vallahi şu an mesela ayağımı bıraktım gazdan, hiçbir şeye basmıyorum. Araba kendi kendine gidiyor.
Evet. Şu an motor freni yapıyor burada arabamız. Vites de arttırabilirsin istersen. Çok rahat bir şekilde ayağımızı gaz pedalından kaldırarak vites arttırabiliyoruz. Vites geçişleri nasıl?
Vites geçişleri güzel. Hiç hissettirmiyor bile. Bir de ben bazen vitese takarken şöyle bir sıkıntım oluyor. Şimdi seferinde ben vites ikiye takacağım diye dörde taktım. Öyle araba kullanıyorum, o kadar şey. Araba böyle bir silkeledi.
Panik yaptın o anda.
Panik yaptım. Bir de tır geldi. Hani yavaşlayayım derken bu sefer debriyajdan ayağımı da hızlı çektim derken arabayı stop ettirdim.
Evet.
Az kalsın tır biçiyordu.
Artık çok konforlu bir şekilde stop ettirmeden son stop ettirmeden arabamızı kullanacağız.
Vallahi, vallahi şu an gerçekten hani bu sistem ya bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim ya şimdi.
Hiç yokuşta arabayı hareket ettirmeye çalıştın mı?
Ya şimdi bacanakla bazen çıkıyoruz. Şimdi bacanak e, arabayı kullandığı için genellikle çıkmaya çalışıyoruz da yokuşta dur kalk fazla çalışma şansımız olmadı.
Aha.
Geçen size gösterdiğim iş yerinde bir rampa var işte biraz o.
O zaman şimdi çalışalım.
Yukarı mı çıkacağız?
Evet, geriye takacağız.
Ne yapıyor? Frenden ayağımı çekiyorum.
Gaza basıyoruz. Yokuşta çok başarılı bir şekilde geri geri gidebiliyoruz.
Vallahi inanılmaz bir. Hala ben ben hala park yapmasını öğrenemedim biliyor musun?
Yokuşta geri geri parkta yapabilirsiniz bu sistemle.
Ben genellikle hep böyle düz yanaşmaya çalışıyorum <laughs> şeyin. Hani böyle giderken parkta hemen böyle düz park etmeye çalışıyorum. L parkı e, daha çözemedim ya.
Bir hafta her şeyi çözersiniz ya abi.
Ama bu sistemde çözerim herhalde ya. Şey, en azından debriyaj çubuğu yok ama gerçekten çok rahatlık sağlıyor. En azından debriyaja basma şey olmadığı için bir de bazen trafikte kaldığım zaman da ayağım ağrıyor.
Debriyaj ağır bu arabalarda. Yani bu model yılındaki araçlarda debriyaj genellikle ağır oluyor.
E, evet bir de ağır, bir de şey titriyor böyle boşa bıraktığın zaman da. Bir ara işte bu baskı balatasını değiştirdim neredeyse. Hani stop etmeyeyim diye yarım kavrama debriyajda fren arasında tutuyordum. Bir gün giderken bir baktım duman çıktı arabadan.
Evet.
Tamirciye götürdük dedi baskı balatayı dedi bitirmişsin.
Şimdi baskı balata ömrü de uzayacak ya abi. Yani bizim sistemimiz çok hızlı basıyor debriyaja, daha hassas basıyor.
E,
Gerekmediği zaman basmıyor, kısa sürelerde basıyor. E bunların etkisiyle baskı balata ömründe inanılmaz bir artış olacak senin kullanımına göre. İşlemler akıllı debriyaj sistemi oldukça akıllı bir şekilde yapıyor bizim yerimize.
şeyi sevdim ben çok. Stop etme derdi yok hani.
Ben en çok ondan müzdaribim.
Şimdi eve kesin gidiyoruz.
Eve götürürüm arabayı. Hani öteki şekilde korkardım. Sistemin videosunu izledim. otuz kırk tane video izledim. Sizin bu yaptığınız araçla ilgili. Hatta en son Fiat Egea'lı bir abi vardı. Gülen yüzlü falan.
Evet.
Sonra bir tane de memur vardı galiba.
Aynı şekilde siz de referans olacaksınız. Bizi kırmadığınız bu videoyu çekiyoruz beraber.
Ya ben teşekkür ederim.
Güzel bir referans olacaksınız.
Bu sistemi acemi şoförler için tavsiye ederim. Hani şimdi baktım kendime güvenim de geldi ister istemez. Şimdi trafiğe çıktığım zaman bazen korkuyorum, öyle ürpererek araba kullanıyorum. Hani stop ettiririm, şöyle yapar böyle olur diye, ama bu sistem çok rahat. Debriyaja basmıyorsun ya.
Evet.
Orası güzel abi, gaza bas. Vites atarken bile dedim ya, debriyajdan bazen ayağımı geç çektiğim zaman araba böyle bir şey yapıyor.
Bir hafta sonra Çin'e bile gidersin abi. O kadar <laughs> rahat söyleyeyim sana.
<laughs> Vallahi evet, şu şu anki şeye baktığım zaman evet giderim.
Burada yokuş kalkış testimiz var.
Tamam.
Duralım burada müsait bir yerde. Birinci vitese atıyoruz. Arabamızda yokuş kalkış yok ama torklu bir araba, dizel bir araba. Baskı balatası yeni olduğu için iyi kavruyor.
İlk abi.
Çok fazla kaydırmadan gaza bastığımız gibi direkt gidiyor.
Evet ya, bu sistemi <laughs> vallahi güzel olmuş ha. Öteki şekil bir iki, bir iki metre bazen kaçırabiliyordum.
Şimdi bir daha duralım, bir daha deneyelim.
Hızlı bir şekilde. Abi muhteşem bir şey olmuş bu ha.
Bir de artık yokuşta korkmuyoruz. Araba kaydıracak diye.
Yok işte. Ya Tevfik Bey yokuşu var bizim orada. Çınar yolunda. O yokuşa hiçbir zaman giremiyorum abi. Artık yokuşlardan korkmak yok abi. Rahat bir şekilde.
Artık yokuşlar bizden korksun Reha abi.
<laughs> Artık valla bazen motorun sesinden iki mi istiyor, üç mü istiyor onlar.
Ya arabayı kullanırken çok ciddi tedirgin oluyordunuz anladığım kadarıyla.
Evet ama işte.
Araç kullanmaya odaklanamıyordunuz. Aracı nasıl kullanacağınıza odaklanamıyordunuz.
Evet. Ya bazen diyorum ikinci vites, bir iki sefer stop ettim. İkinci viteste arabayı kaldırmaya çalıştım. Kaldıramadım ama ne yaptıysam arkadan korna bastım. Sonra birinci vitese taktım. Biraz daha gittim gene stop ettirdi. Yani en büyük sıkıntım stop ettirme şeyi vardı. En azından bu sistemde şey de yok. Hani debriyaj işin olmadığı için gaza bas git. Valla bütün acemi şoförlere tavsiye ederim bu sistemi.
Harika.
Çünkü acemilikten çok stop ettiriyorsun. Işıklarda beklerken en azından bu, burada öyle bir sistem yok.
Mükemmel bir sistem diyoruz.
Mükemmel bir sistem abi.
Değil mi Reha abi?
Yokuş kalkış destek şeyi de vardı. Onunla da konuşmuştuk. Dedim eğer yapamazsam onu da yaptırtayım diye.
İhtiyaç yok gibi ama şu anda.
Şu an ihtiyaç yok gibi, evet. Arabayı sürerken bir iki hafta belim ağrıyordu. Koltuk ayarını bile yapamadım, o noktadayım. Ama şimdi bu sistem gerçekten arabayı en azından özgüven geldi böyle hafif.
Akıllı debriyajla acemi bile olsanız bir hafta sonra Çin'e bile gidersiniz.
Daha önce hiç araba kullanmamış biri olarak ben ilk defa kullandım ve gerçekten çok rahat, hem de konforlu.
Güle güle kullan Reha abi.
Ya,
Allah kazasız belasız uzun yıllar güler yüzle kullanmayı nasip etsin inşallah.
amin. En azından sizinle tanışmak da benim için güzel bir duygu oldu.
Reha abi çok güzel bir test videosu oldu seninle beraber.
Evet gerçekten de.
Ee, yani ilk test sürüşün aynı zamanda senin akıllı debriyaj sistemiyle.
Evet. Ben bu kadar trafiğe çıkmadım ha. Bu kadar <laughs> dolaşmadım. Yani benim gidip geldiğim yol bomboş. Sabah beşte gidiyorum. Akşam da dörtte çıkıyorum.
Fazla böyle trafiğe girmemeye çalışıyorum.
Bundan sonra trafik bizden korksun.
Artık trafik bizden korktu.
Biz rahat rahat arabamızı kullanacağız artık.
Rahat rahat abi. Gerçekten şu an böyle araba sürerken bile keyif alıyorum şu an. İlk defa arabayı sürerken keyif aldım.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Akıllı debriyaj sistemi ile ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Esen kalın.